Şu anda Erdemli Belediye'mizin trafik eğitim pistindeyiz. 10.000 tane öğrencimize kurs veriyoruz. Gençlerimize trafik eğitimi veriyoruz. Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nın kuruluşu amacımız gençlerimizin, çocuklarımızın trafik bilinciyle yetişmesi ve ülkemize trafik kazalarını minimize etmek.
Bu eğitim programlarıyla da çocuklarımız bilinçli bir birey ve yaya olarak ve ileride uygulamalı olarak da araçlarla da bunu eğlenceli bir şekilde trafik kurallarını öğreniyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Trafik eğitimi veriliyor mini küçük arabalarla. Gayet eğlenceli bir eğitim oluyor.
Yaya geçidinden doğru doğru geçmeyi, yavaş sağ solumuza bakarak geçmeyi öğrendik. Trafiğimizi öğrendik.
Ben neler öğrendim? Trafik kurallarını öğrendim. Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta ne yapılacağını öğrendim. Sonra levhaların ne anlama geldiğini öğrendim. Çok güzel geçti. Çok mutlu oldum yani.
Çok güzeldi. Ben geldiğim için çok mutluyum. Bize böyle bir trafik parkuru hazırladığı için belediye başkanımıza teşekkür ederim. Her gün burada böyle sürüp eğitim almak istiyorum. Çok güzel.
Gel buradan da gelelim. Gelin. Halil gel. Beşler gelin. Oğlum gelin.
Çiftliğinde inekler yaşar, mı mı diye bağırır. Çiftliğinde Ali
Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun bakalım değerli misafirlere, buyurun. Erdemli Belediyesi'nin kurmuş olduğu trafik eğitim parkuruna hoş geldiniz derim. Bugünkü amacımız trafik kural ve kaidelerini genel anlamda öğrenmek çocuklar. Arabamız boşta mı diye bakıyoruz. Çalıştırmaya herhangi bir engel yoksa arabamızı çalıştırıp hareket ediyoruz. Mavi. Mavi olduğu zaman mecburi. Unutmayın bunu. Evet, devam ediyoruz. Mavi işareti gördüğümüz yerde ışığı görüyoruz. Işığımız şu anda ne gösteriyor? Hadi geçelim o zaman. Bu işaret mavi olduğu zaman trafik işaret ve kurallarına uymak zorundayız. Trafik ışıklarına öncelik vermeyiz.
Karşımızda ne işareti var trafik olarak? Evet, sola doğru dönüş değil mi? Artık yol bitiyor. Evet, birazcık yavaş gideceğiz. Direksiyonu sert tutma ama, tamam mı? Direksiyonu sert tutmuyoruz. Bak orada ne tabelası görüyoruz artık? Sola doğru dönüş değil mi? Gazdan ayağımı hafifçe kaldırıyorum. Hafifçe yavaş gaz veriyorum. Yavaşça dönüşümü yapıyorum artık. Yavaş bir şekilde. Çok hızlı çevirme. Çok hızlı çevirme. Aferin sana.
Mecburi ya ileriye git, direkt gidiş ya da sola. Sola dönüş. Tamam mı? Başka bir yere gidemezsin diyor yani. Mavi oluşu da trafik ışıklarına uyacağız. Işığımız yeşil yanıyor zaten.
Ne yapıyoruz?
Evet, geçiyoruz hep beraber.
Karşıya geçiyoruz.
Araç sizi bekliyor.
Ama karşıya geçerken bakın sağınıza solunuza yine kontrol edin.